Allah'a, vatana, millete, bayrağa, Kur'an'a ve silah'a yemin olsun. Şehitlerim, gazilerim emin olsun ülkücü türk gençliği olarak faşizme komünizme kapitalizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefes son nefes son damla kana kadardır. Mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye Turan'a kadardır. Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız. Başaracağız! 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 Yılmayacağız! Yıkılmayacağız! Tanrı, Türk'ü korusun ve yücersin. Ey Türk! Üste gök! Çökmedikçe, altta yer derinmedikçe, senin ilini ve kereni kim bozabilir? Titreme kendine dön!